Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlarım, şu şekilde gösteriyorum. Evet. Evet. Evet dostlarım, böyle dipte baktığım zaman yani resmen böyle kalbinize böyle bir güneş doğuyor gibi açılıyor. Böyle çıkmaz yollarınız çıkıyor gibi böyle görüyor musunuz? Uzun geniş bir yol var. Yani geçmişteki bazı kötülüklerden inşallah kurtulacaksınız diyebilirim. Evet dostlarım, burada bazı insanları böyle görüyor musunuz? Karşınıza almışsınız. Yani burada şöyle söyleyeyim. Aslında yani burada başarılısınız iş alanında ya da özel hayatınızda ama bugünlerde böyle bir artık sinirleniyorsunuz, bıkmışsınız. Yani onların böyle yaptığı hareketlere artık dayanamıyorsunuz ve sanki böyle aranızı yani uzaklaştırıyorsunuz. Yani onları belki hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Yani böyle kendi iç dünyanızda artık kendinize yeni bir yol, yeni bir yön çizmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Burada bir kişi hayatını resmen mahvetmiş. Bunu söyleyebilirim. Paramparça etmiş. Yani burada artık çok sevdiğiniz bir insan mı, nefret ettiğiniz bir insan mı bilemiyorum ama burada gerçekten hayatınızın içine sanki böyle bomba gibi düşmüş. Yani onu tanıdığım güne pişmanım dediğim bir insan. Yani böyle huyu suyu değişik bir insan. Yani böyle arkanızı dönüp gidiyorsunuz ve o kişiden uzaklaşıyorsunuz. Yani inşallah uzaklaşacaksınız. Evet, burada ite kaka sanki böyle bir kişi sizi bir yere götürmeye çalışıyor. Arkanızdan böyle ite kaka. İstemiyorsunuz belki. Belki ortamda olmak istemiyorsunuz, bilmiyorum ama ite kaka sanki böyle bir yere götürmeye ya da bir yüzleşme mi bilmiyorum. Yüzleşmek mi istiyor bilemiyorum ama yani burada gitmek istemiyorsunuz. Yani siz o insanların niyetini biliyorsunuz. Yani böyle yanınızdaki insan anlamıyor olabilir ama karşınızdaki insan böyle bir kısa boylu, Birisi de biraz daha uzun boylu ama biraz böyle tombul diyebilirim. Yani aslında bunlar kıskançlıktan gerçekten çatlayan insanlar ama yanındaki insan yine seni ite kaka götürmeye çalışıyor, anlamıyor. Evet, yani yine de bilmiyorum da sanki böyle zorlanıyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, bakın şurada bir erkek görüyor musunuz? Sanki ama ona biraz uzaksınız. Aranızda bir mesafe var gibi. Ama aranızda böyle güzel temiz bir olay var. Sanki adının içinde A harfi var, Ü harfi var arkadaşlar. Kadının tarafında da E, S ve bakayım İ harfi var arkadaşlar. Bunlar uzak mesafe gibi ama sanki bir araya gelecekler gibi diyebilirim. Aralarında temiz bir şey var ama sizi iyi niyetli, saf, temiz görüyor. Siz de onu böyle sanki ölçüp biçip tartıyorsunuz. Yani ortada bir kalp oluşmaya başlamış ama bir aşk oluşmaya başlamış. Sanki böyle burada ikili bir vadede bir araya geleceksiniz. Yani iki sayısı var orada, sıkışmış orada duruyor. Yani burada bir C harfi var ama artık cuma günü mü, cumartesi günü mü böyle bir buluşma da olabilir ya da adının içinde de olabilir. Yine keza bu şekilde de olabilir. Bir araya gelme var sevgili dostlarım. Yeni bir aşk, temiz güzel bir aşk var diyebilirim. Belki de ayrıldınız, belki o insan dönüyor, o da olabilir. Onu ölçüp biçip tartıyorsunuz. Belki verdiği sözleri yerine getirmeye, yani söylediği sözleri yerine getirmesini istiyorsunuz. Yani burada size şöyle söyleyeyim. Sürekli böyle öteleyen ve yalan söyleyen bir insan var. Yani bundan haber almaya çalışıyorsunuz ama aslında bu insan da sizi hem kaybetmekten korkuyor hem ama yine de böyle kibirli, kendini geri çeken, seni sevdiğini söylemeyen, sürekli mazeretler yaratan bir insan var ama yine de böyle ona doğru bakıyorsunuz ama sözünü yerine getirmesini istiyorsunuz. Sanki böyle kullanıldığınızı hissediyorsunuz, sevilmediğinizi hissediyorsunuz. Yani sürekli ama size bir duvar ve sınır örüyor. Yani yanındayken sanki böyle ilgilenmiyor, sevdiğini söylemiyor. Ama uzaklaşmak istediğinizde de rahat bırakmıyor. Sanki yılanlık yapıyor orada, anladınız mı? Yani burada ne sevdiği belli ne sevmediği belli dediğimiz bir tip sevgili dostlarım. İnşallah yani zor işiniz ama bu insan sürekli bir kişinin de dolduruşuna geliyor. Yani burada onun söylediği sözlere önem veriyor. Senin söylediğin sözlere önem vermiyor. Resmen böyle aranıza böyle dedikodu, iftira sokarak yani böyle aranızı bozmaya çalışıyorlar. Yani belki de uzun süreli bir ilişkin var. Belki evlisin bu insanla ama Burada aranızı bozmaya çalışıyorlar. Sanki böyle bir ya sizin ya sevdiğinizin sanki böyle burada öyle bir şey görüyorum ki sanki böyle bir yani böyle saksı gibidir, bilemiyorum, bir şeyler var sevgili dostlarım. Yani toprak gibi yani böyle bilemiyorum ama böyle hizbe bir alan gibi sanki böyle yazılı bir şeyler var. Bu karı kocanın sevenler ya da uzun süreli ilişkiniz var. Yani böyle sizi ayırmak için, kendine döndürmek için yani böyle burada bir kadın sürekli bir öfkesi var. Döndürmek istiyor, vazgeçmiyor. Hani anladınız mı? Resmen böyle aslında yönetmek istiyor, ayırmak istiyor, kendine geçsin istiyor. Ya da işte o sizi terk ettirdi, çoluğun çocuğunu gözü görmesin istiyor. Bilmiyorum, sırf onu görsün istiyor. Yani belki eşsiniz siz onun, hiç sizden tarafa bakmasın, sadece çocuklarına baksın ya da işte bilemiyorum ki hani böyle araya böyle bir şeyler girmiş sevgili dostlarım. Rahat durmuyor sevgili arkadaşlarım. Evet, burada böyle gökdelen gibi bir bina var arkadaşlar. Bu böyle iş hayatınızda bir yükselmedir. Gökdelen gibi yani böyle hani merdiven çıkarsınız ya, sorunlardan böyle merdivenler çıkıyorsunuz. Rahatlayacaksınız gökdelen gibi ama demek ki o gökdelen çıkarken biraz daha zamanınız var. Kendinize yüklenmeyin. Maddiyat olarak lütfen yüklenmeyin. Çünkü böyle aşama aşama çıkacaksınız. Maddiyatla ilgili rahatlama olacak inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun. Belki terfinizdir. Belki çok istediğiniz bir iştir. Yani maddiyatla ilgili böyle çok emek sarf etmişsiniz ama yükseleceksiniz. Yani elinizde ne varsa ortaya koymuşsunuz sanki böyle. Ama yani buradaki planlarınız artık işliyor. Yani ortaya bir şey koymuşsunuz ama merdiven merdiven, basamak basamak o gökdelenin tepesine çıkacaksınız inşallah sevgili aslarım. Arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Burada böyle şöyle söyleyeyim, yöresel kıyafetli sanki bir insan var. Yöresel kıyafetli. Yani burada hani önceden folklorda giyilirdi ya, öyle yöresel kıyafet gibi. Ama burada elinde bir mendil var. Sanki böyle bir düğün, bir halay başı, bir derneğe gidecek gibi diyebilirim sevgili dostlarım. Yani böyle bir düğün dernek kurulacak sanki. İnşallah güzel olaylar olur. Yani böyle düğündü, dernekte, kız isteme, oğlan evlenme. İnşallah güzel şeyler olur sevgili arkadaşlarım.
Evet, şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Evet arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Bir iş ortamı, orada bir şeyleri beğenmiyorsun. Sanki böyle bir üstüne söylüyorsun ama o da sanki hiç ilgilenmiyor gibi. Burada iş yerinde, iş alanında bir karışıklık var gibi. Kendinizi kenara çekmişsiniz. Yani artık kendi işine, kendini yükseltmek için hedefini koymuşsun. Hani kim ne yaparsa yapsın artık umurumda değil diyorsun. Yani senin böyle ruhunu, psikolojini, adeta psikolojini etkilemiş diyebilirim yani. Evet dostlarım. Bakın şöyle söyleyeyim. Beklediğiniz bir haber ama kalbe ok girmiş. Yani böyle bir sevdiğinden mi haber bekliyorsun bilemiyorum. Evladından mı haber bekliyorsun? Ama sevdiğin birisi. Ama kalbine ok girdiğine göre demek ki özlemişsin, uzak, seviyorsun, haber bekliyorsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın tekrardan burada yazılı bir kağıt görüyorum. Tekrar gösteriyorlar, bilemiyorum ama sanki böyle bir şeyler yapılmış ya. Sizin evinizin çevresine bir şeyler gömülmüş arkadaşlar. Yani böyle sizi ayırmak için, yani burada sürekli toprak gösteriliyor, hane gösteriliyor. Yani sanki böyle bir şeyler yapılıyor hanenize sevgili dostlarım. Burada evet çok sevdiğiniz biriyle sanki böyle bir ağaç ortadan yarılır ya böyle. Sanki bir ağaç, bir hane, bir yuva böyle ortadan yarılmış gibi ama ya da sevgilin aşkında olabilir, erkek arkadaşın, bayan arkadaşın da olabilir ama birdenbire biz tekiz, biriz derken sanki ortadan yıldırım düşmüş gibi böyle iki tarafa ayrık duruyorsunuz ama dipte kopmamışsınız. Hala sanki birbirinizden umudunuz var, birbirinizden haber bekliyorsunuz gibi hem sen hem o. Bak ikiniz de oradan ayrılmamışsınız. Yani burada tekrardan böyle inşallah bir mucize olacak gibi böyle bir araya gelebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, sonra burada bakın E harfi ve Z harfi var sevgili dostlarım. Burada bilmiyorum yaşadığı şehir olabilir, sevdiğinizin adında olabilir ama bu insanlar yani burada bir bağlantı var. Hala kopmuyorsunuz ama tam dibe kadar gelmişsiniz. Yani burada bir şeyler yapmanız gerekebilir. Yani bilemiyorum ama İnşallah kurtarırsınız bazı şeyleri. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın yukarıda ya benim kalbim boş, ben de aşk istiyorum diyen birisi resmen böyle üst tarafta bir kalp duruyor. Ama karşınızdaki insan hala böyle biraz böyle karaltı gibi, yani daha belirginleşmemiş. Demek ki daha vakti zamanı gelmemiş sevgili arkadaşlarım. Yani daha vakti zamanı gelmemiş gibi. Evet, burada şöyle söyleyeyim, bir topluluğa giriyorsunuz, ortada duruyorsunuz. Sanki böyle orada gittiğinde bir sorunu çözeceksin. Sanki onlar oturmuşlar. Sen böyle gidip orada ayaktasın. Sana bir şeyler anlatılıyor. Sanki orada bir sorunu çözeceksin diyebilirim. Evet, burada da bir kırlangıç var sevgili dostlarım. Bir yolculuk. Kısa zamanda bir yolculuğunuz var. İnşallah hayırlı yolculuklar olsun. Uzak birinden de haber bekliyorsunuz. Gözünüz kulağınız onda ama o böyle kapalı kapılarda. Sanki böyle istediği zaman gelemiyor. Asker mi, hapishanede mi, yurt dışında mı çalışıyor bilemiyorum. Ya da seviyorsunuz, bekliyorsunuz. Sen mi evlisin, o mu evli bilemiyorum. Bir hani bir sonuç bekliyorsunuz gibi. Hani böyle sizi kavuşturacak bir haber, bir sonuç, bir kağıt gibi. İnşallah burada bir ferahlık var. İnşallah böyle o ferahlık sizin bir an önce böyle kavuşmanız gibi diyebilirim. Evet dostlarım, burada bir miras. Yani böyle sanki zamanında Allah rahmet eylesin ölmüş biri. Ya da şöyle söyleyeyim, bir varlık ona geçmiş. O da paylaştırmıyor gibi ama sanki böyle bir mal paylaşımı olacak gibi. Ama akraba çevresinde böyle laflar getirip götürüp hani bu malı sizin almanızı istemeyen, sanki orada onu yani burada hakkınızı vermemek için uğraşacaklar. Sanki böyle para kaçırma, mal kaçırma. Hani böyle bunların kalpleri kötü insanlar. Bunların amaçları farklı. Yani bilemiyorum, sizi kıskanıyorlar mı, paranın size kaymasını mı istemiyorlar? Yani burada hiç rahat durmuyorlar diyebilirim. Ama bunlar sizin akraba çevreniz gibi. Bunlar şu anda susmuşlar. Artık bir mahkemem var, davam var. Ama burada ben bir bayrak görüyorum. Yani bunlar kötü planları olsa da hak, adalet sizden tarafa olacak. İlahi adalet sizden tarafa olacak. Burada bir miras olayı çözülecek gibi sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, yani bir işle ilgili bir iş mi bekliyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama güzel bir iş haberi alacaksınız ya da yeni bir iş mi kurmaya çalışıyorsunuz? Burada böyle bir kapı, bir anahtar var. İnşallah bu anahtar açılacak, o kapılar açılacak, anahtar elinizde diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada kapalı bir bayan var. Sanki bir sürü çocuğu da var gibi.
Yani böyle ama arkasına böyle karınca gibi dizilmiş, çok sorunları, çok sıkıntıları olmuş. Yani böyle gerçekten sade eviyle hanesiyle uğraşmıyor. Anladın mı? Yani rahat bırakmamışlar. Bir türlü rahat edememiş. Yani ne hayallerini yapabilmiş, ne istediğini yapabilmiş. Şimdi hala çocuklarıyla uğraşıyor ama bunun bak üst tarafında kocaman bir ay doğmuş. Bu kadının çok bir muradı isteği var. Bu kadının bir dileği muradı yerine gelecek inşallah sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.